Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımızdan olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Boca'da tatil yapan ünlülerimizin fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel tatil yapıyorlar arkadaşlar. Tatile ihtiyaçları vardı. Bildiğiniz gibi e, Yemin dizisinde başrol oyuncusu olan Gökberk Demirci yoğun çalışıyorlar arkadaşlar. Bu tatile çok ihtiyacı var ve e, çok güzel tatil yaptıklarını söylediler ve biz onları çok seviyoruz ve ona, onlara iyi tatiller diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.